Başka? İlla abone ol. İlla abone ol. Aboneyim, abone. Selam arkadaşlar. sekizinci sınıf öğrencilerimiz. Bugün sizin için bir çalışma yapıyoruz. Birinci dönem ikinci yazılıya hazırlık sorularımızı hazırladık. Bu videomuz iki bölümden oluşacak. Part bir ve Part iki şeklinde. Buradaki sorularımızı dikkatlice dinleyip, iyice anlayıp e, ikinci videomuza geçebiliriz. Ne yapıyoruz? Mutlaka kanalımıza abone oluyoruz. Yorumlarımızı yapıyoruz ve bildirimlerimizi açıyoruz. Başlayalım. Bakalım hemen birinci soru karşımızda. Aşağıdaki sayıları çarpanlarına ayırınız diyor. Baktığımız zaman arkadaşlar nasıl bir sayı var karşımızda? yüz yirmi sayısı var. Hemen bakalım. yüz yirmi sayısını bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, beş çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi, sekiz çarpı on beş ve son olarak on çarpı on iki olarak çarpanlarımızı ayırdık. Evet, geldik B şıkkına. Bakıyoruz, B şıkkında doksan sayımız var arkadaşlar. doksan sayısını hemen çarpanlarına ayıralım. bir çarpı doksan, iki çarpı kırk beş, üç çarpı otuz, beş çarpı on sekiz, altı çarpı on beş ve son olarak dokuz çarpı on olarak ne yapabiliriz? Çarpanlarına ayırabiliriz. Birinci sorumuz bitti bile. Hemen ikinci soruya geçelim. İkinci soruda diyor ki aşağıdaki sayıları asal çarpanlarına ayırınız ve sayıların farklı asal çarpanlarının toplamını bulunuz. Ne var burada? Asal çarpan algoritması var. Hemen yapıyorum. seksen sayısını ikiye böldüğümde kaç çıktı arkadaşlar? kırk. kırk sayısını ikiye böldüğümde yirmi. yirmi sayısını ikiye böldüğümde on. on sayısını ikiye böldüğümde beş ve beş sayısını beşe böldüğümde bir çıktı. Hemen bu seksen sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazarsam iki üzeri dört tane iki olduğu için iki üzeri dört ve beş üzeri bir diye yazdım. Farklı asal çarpanlarının toplamını soruyordu bize. O zaman ne yapıyorum? iki ile beşi topluyorum. iki artı beş eşittir yedi sonucuna ulaştım. Şimdi geldik arkadaşlar B şıkkına. B şıkkına baktığımda ne diyor? yetmiş iki sayısı var. yetmiş iki sayısını ikiye böldüğümde otuz altı, ikiye böldüğümde on sekiz, ikiye böldüğümde dokuz, üçe böldüğümde üç ve üçe böldüğümde bir sonucuna ulaştık. Hemen yetmiş ikiyi asal çarpanlarının çarpımı şeklinde iki üzeri üç çarpı üç üzeri iki diye yazdık. Farklı asal çarpanlarının toplamını sorduğu için buradaki iki sayısıyla üç sayısını topladık ve doğru sonuca beşe ulaştık. Üçüncü sorumuzda ne diyor? Hemen okuyoruz. Aşağıdaki sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını Üslü ifadelerin çarpımı şeklinde yazınız. Ne yapalım arkadaşlar? yüz sekiz sayısını hemen asal çarpan algoritması kullanarak asal çarpanlarına ayıralım. Alt kısma yazıyorum. yüz sekiz sayısı ikiye böldüğümüzde elli dört, ikiye böldüğümüzde yirmi yedi, üçe böldüğümüzde dokuz, üçe böldüğümüzde üç, üçe böldüğümüzde bir. Yani iki tane ikinin çarpımı ve üç tane üçün çarpımı şeklinde ne oldu? Asal çarpanlarına ayrılmış oldu. Diğer B şıkkına baktığımda yüz elli sayısını görüyorum. yüz elli sayısını ikiye böldüğümde yetmiş beş, üçe böldüğümde yirmi beş, beşe böldüğümde beş ve son olarak beşe böldüğümde bir sonucuna ulaşacağız. Evet, burada yüz elli sayısını yazarken iki çarpı üç çarpı beş üzeri iki diye asal çarpanlarına ayırmış olduk ve bizden istenilen üslü ifadelerin çarpımı şeklinde de yazdık. Dördüncü soruda diyor ki aşağıdaki EBOB ve EKOK değerlerini bulunuz. Arkadaşlar burada EBOB ve EKOK'u hatırlamamız lazım. EBOB dediğimiz ifade en büyük ortak bölen. Yani ne yapacağız? İki veya daha fazla sayı verilecek. O iki veya daha fazla sayıyı aynı anda bölen en büyük ortak bölendir. EKOK ise en küçük ortak kat. Yani iki veya daha fazla sayının katlarından en küçük olanıdır. Buradan şu sonuca varabiliriz. Elimizde iki tane sayı varsa bu sayıların EBOB'u bu sayılardan küçük olana eşit ya da ondan daha küçük bir değerdir. EKOK'u ise bu iki sayıdan büyük olana eşit veya büyük olandan daha büyüktür. Hemen bakıyorum soruma. A şıkkı on sekiz ve on beş sayıları diyor. on sekiz ile on beşin aynı anda asal çarpan algoritmasını yapacağım. Ekok'unu sorduğu için yuvarlak için almıyorum sayıları. Direkt ikiye böldüğümde dokuz ve on beş, üçe böldüğümde üç ve beş, üçe böldüğümde bir ve beş, beşe böldüğümde de bir sonuca ulaştım. Ekoku sorduğu için buradaki sayıların her birini çarpacağım. Yani iki çarpı üç çarpı üç çarpı beş. Bu da ne olur arkadaşlar? doksan sonucu çıkar. Geldik B şıkkına. yetmiş iki sayısı ile yüz yirmi sayısının EBOB'unu soruyor. EBOB'u sorduğu için ne yapacağız? İkisini birden böleni yuvarlak için alacağız. Sonra yuvarlak için aldığımız sayıları çarpacağız. Hadi bakalım hızlı bir şekilde yapıyoruz. yetmiş iki ve yüz yirmi sayılarıydı arkadaşlar. yetmiş ikiyi ikiye böldüğümüzde otuz altı, yüz yirmiyi ikiye böldüğümüzde altmış oldu. İkisini birden böldüğü için yuvarlak için aldık. ikiye böldüğümüzde on sekiz ve otuz, ikisini birden böldü, yuvarlak için aldık. ikiye bölündüğünde dokuz ve on beş, iki sayıyı birden böldüğü için yuvarlak için aldık. Artık ikiye bölünen sayımız kalmadı. Şimdi geldik en küçük ortak katlardan diğeri olan üçe. üçe böldüğümüzde üç ve beş yuvarlak için aldık.
üçe böldüğümüzde bir ve beş ve son olarak beşe böldük bir. EBOB'unu sorduğu için ne demiştik arkadaşlar? Yuvarlak için aldığımız sayıların çarpımı, yani iki çarpı iki çarpı iki çarpı üç. Ne çıkar buradan? sekiz kere üç yirmi dört sonucu oluşur. Beşinci sorumuzda dikkat edeceğiz sevgili arkadaşlar. Diyor ki bana A ve B aralarında asal iki sayı. Hocam aralarında asal iki sayı neydi? Aralarında asal iki sayı demek bu sayılar asal sayı olacak demek değildir. Aralarında asal sayı şu demektir. İki tane sayı var elimizde. Sadece bu iki sayıyı bölen bir sayısı var. Başka birden başka ortak böleni yok demektir. O zaman ne olacak? Aralarında asal iki sayı ise EBOB'ları birdir. Neden hocam? Çünkü sadece bir sayısıyla bölünüyor ikisi birlikte. O zaman Beran Hoca yazıyor. Diyor ki A ile B'nin EBOB'unun olduğu yere bir. Arkadaşlar aralarında asal iki sayının EBOB'u bir iken ekoku da bu sayıların çarpımıdır. Yani o da A çarpı B'ye eşittir. E bakıyoruz buradaki denklemim ne oldu benim? bir artı A çarpı B eşittir seksen bir oldu. E biri diğer tarafa attığımda A çarpı B kaç çıktı? seksen çıktı. O zaman hemen bu A çarpı B'nin değerini yerine yazalım. Yani A'ya bir yazdım, B seksen. A'ya iki yazdım, B kırk. A'ya dört yazdım, B yirmi. A'ya beş yazdım, B on altı. A'ya başka ne yazabiliyoruz? sekiz yazabiliyoruz. sekiz yazdığımızda B sayısı on. Ne demiştik? A ile B aralarında asal sayılar. Aralarında asal ise bir ile seksen aralarında asal mı? Evet. iki ile kırk? Hayır. dört ile yirmi? Hayır. Neden dörde bölünüyorlar? beş ile on altı? Evet. sekiz ile on? Hayır. Çünkü ikiye bölünüyorlar. Soruda ne diyordu? A artı B toplamının alabileceği değerleri bulunuz. İlk durumda A artı B sayımız bir artı seksenden seksen bir olur. İkinci durumda ise A artı B sayımız beş artı on altıdan yirmi bir olur. Bu soruyu da bitirdik. Altıncı soruyla devam edelim. İçerisinde kırk iki litre zeytinyağı ve elli altı litre ayçiçek yağı bulunan iki kaptaki yağlar birbirine karıştırılmayacak ve hiç artmayacak biçimde eş hacimli şişelerle paylaştırılacaktır. Buna göre bu işlem için en az kaç şişe gereklidir diyor sorumuzda. Şimdi arkadaşlar ne dedik biz? kırk iki ve elli altı litre olacak bu şişelerimiz, yağlarımız. Tabii ki ben şişenin e, hacmini ne kadar çok yaparsam e, o zaman şişe sayısı en az olur. Biz bunun için ne yapacağız? kırk iki ve elli altı sayılarının asal çarpan algoritmasından E B O B'una ulaşacağız. kırk ikiyi ikiye böldüğümde yirmi bir, elli altıyı ikiye böldüğümde yirmi sekiz, yirmi bir ve yirmi sekizden ikiye bölünen var mı? Var. yirmi bir. ikiye böldük on dört ama bu iki yuvarlak için almadık hocam, onu alalım hemen. Tamam.
Başka ikiye bölünen var mı? Var. Bunu böldük yedi. Bunu böldüğümüzde bölünmediği için yirmi bir. üçe bölünen var mı? yediye yedi. Ve son olarak yediye bölünen var bir, bir. Evet arkadaşlar, kırk iki ve elli altı sayıların E B O B'u kaç? iki çarpı yedi yani on dört olarak bulduk. Ne oldu arkadaşlar? Şişeleri on dört litre bulduktan sonra kırk ikiyi on dörde böleceğiz. Artı diğer e, ayçiçek elli altı litreyi de elli altıyı on dörde böldük. kırk iki bölü on dört üç. elli altı bölü on dört dört çıktı. üç artı dört toplam yedi şişe gerekliymiş bu işlem için. yedinci sorumuza geldik. Bakın arkadaşlar ne diyor? Aşağıda yarıçap uzunlukları verilen iki çember biçimindeki tekerlek gösterilmiştir. Tekerleklerin her ikisi de bir A B yolunun A noktasından B noktasına tam tur atarak ulaşmıştır. Yani bu ikisi A noktasından başlıyorlar yola ve nerede bitiriyorlar? B noktasında bitiriyorlar. Şimdi dikkat edin. Bu tekerlekler ne kadar ilerlerler? Çevreleri kadar ilerlerler. Ben e, çemberin çevresinin formülünü biliyor muyum? Evet. Neydi arkadaşlar? iki pi r. Hemen parantez içinde bize demiş zaten pi'yi üç alınız demiş. Pi yerine üç yazdığımda iki çarpı üç çarpı yarıçapım kaç? on iki. Yani altı çarpı on ikiden yetmiş iki santimetre bulduk. Hemen diğer tekerleğin çevresini bulalım. iki çarpı üç çarpı bunun yarıçapı on beş. O zaman ne olacak? Buradan bu da doksan santimetre olarak çıkacak. Şimdi o halde ben yetmiş iki ve doksan sayılarının ekokunu bulacağım. Hadi bakalım, asal çarpan algoritmasından başlıyoruz. ikiye böldük otuz altı, ikiye böldük kırk beş, ikiye böldük on sekiz, kırk beş bölünmedi aynen yazdık. ikiye böldük dokuz ve kırk beş, üçe böldük üç ve on beş, üçe böldük bir ve beş, beşe böldük bir. Bu sayıları ne yapacağız? Çarpacağız. İkiler kendi arasında çarpıldığı zaman sekiz, üçler kendi aralarında çarpıldığı zaman dokuz ve beş. sekiz kere beş kırk, kırk çarpı dokuz üç yüz altmış. Neydi birimimiz? Santimetre olacaktır. üç yüz altmış santimetre cevap olarak çıktı. Evet, sekizinci soruya gelmeden önce arkadaşlar ne yapıyoruz? Kanalımıza abone oluyoruz. Kanalımıza abone olduktan sonra mutlaka like'larımızı paylaşıyoruz ve yorumlarımızı yazıyoruz. Arkadaşlar biz sizin yorumlarınızın her birini teker teker okuyup değerlendirdiğimiz için siz ne isterseniz o tarz çalışma yapıyoruz. Bakın şimdi bu hafta yazılıya hazırlık haftası olduğu için hemen araya yazılıya hazırlık çalışmalarımızı aldık. Ne yaptık?
beşinci sınıf, altıncı sınıf, yedinci sınıf, sekizinci sınıftan başlamak üzere lisede de dokuz, on, on bir, on ikiyi ne yaptık? Hemen çalışmalarımızı hazırladık, sorularımızı ve karşınıza çıktık. Bu videolardan sonra da diğer işlerimize, yani ders anlatım videolarımıza devam edeceğiz. sekizinci soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki alanları verilen iki dikdörtgen kartonun kısa kenarları çakıştırılarak oluşturulan bir şekil verilmiştir. Kenar uzunlukları tam sayıdır. Buna göre oluşturulan yeni dikdörtgenin çevresinin en küçük değeri kaç santimetredir? Arkadaşlar bakın, buradaki çevrenin en küçük olabilmesi için şu kısa kenarı en büyük seçmem lazım. En büyük seçebilmem için bunun alanı altmış. Dikdörtgenin alanı kısa kenarı ile uzun kenarın çarpımına eşit. O zaman altmışın çarpanları, bunun da alanı yetmiş iki. Dolayısıyla bu da yetmiş ikinin çarpanları. Her ikisinin çarpanları arasında, yani E B O B olarak biz bu kısa kenarı altı birim alabiliyoruz. Evet, duyuyorum sizi. on iki neden almıyoruz diyorsunuz. Çünkü arkadaşlar bu ortak kenar kısa kenar. Ben bu kenarı eğer on iki alırsam tabii ki altmışın katıdır, burası beş olur. Tabii ki yetmiş ikinin katıdır, burası altı olur ama o zaman ortadaki kenar kısa kenar olmaz. O halde ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Ne yaptık? Kısa kenarı altı birim aldıktan sonra buranın uzun kenarı on, buranın uzun kenarı on iki oldu. Yani benim büyük dikdörtgenimin uzun kenarı yirmi iki, kısa kenarı altı birim oldu. Bize neyi soruyordu arkadaşlar? Bunun çevresi. Çevre nasıl bulunuyor? Kısa kenarıyla uzun kenarını toplayıp iki ile çarpıyoruz. Yani yirmi sekiz çarpı iki, buradan da elli altı santimetre olarak buluruz. Evet, geldik dokuzuncu soruya. Üslü sayılara geldik. Üslü sayılar neydi arkadaşlar? Bir sayının kendisiyle kaç defa çarpıldığını gösterir. Hem burada kısa kısa özet geçeceğim hem de soruları çözeceğim. Bakın A şıkkında ne diyor? Eksi dördün üçüncü kuvvet diyor. Yani negatif sayının tek kuvveti diyor. Negatif sayının tek kuvvetinin sonucu eksidir. E dördün üçüncü kuvveti üç tane dördü çarp diyor. O da altmış dört olur. Geldik B'ye. Bakın burada bir bilgi var. Eksi ikinin altıncı kuvveti. Dolayısıyla negatif sayının çift kuvveti. Negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. Hemen artı işaretini koyduk. ikinin altıncı kuvvetinde altmış dört olduğunu biliyoruz hocam. Tamam. Şimdi B şıkkıyla C şıkkının sonuçları farklı. Aslında ikisinde de eksi iki üzeri altı var ama birindeki o parantez sonucu ne kadar değiştiriyor göreceğiz. Bakın C şıkkına baktığımda eksi sayısını kuvvet kapsamıyor. Dolayısıyla bu C şıkkının sonucu eksidir ve ikinin altıncı kuvvetten ne gelecek? altmış dört olacak. Geldik D'ye. D'de dikkat edeceğiz. Bakın arkadaşlar eksi beşin karesi var. Eksi beşin karesi yirmi beş ama önünde eksi olduğu için eksi yirmi beş. Yani buradaki eksi ne? Üslü sayının önündeki işaret. E şıkkına geldik. Arkadaşlar negatif kuvvet. Negatif kuvvet varsa ne yapıyorduk? Eğer tam sayı varsa bir bölülü şekilde yazıyorduk. Rasyonel sayı varsa payla paydayı yer değiştiriyorduk. Buradaki sayımız kaç? beş. O zaman ben beş yerine ne yazacağım negatif kuvvet olduğu için? bir bölü beşin üçüncü kuvveti yazacağım. birin üçüncü kuvveti bir, beşin üçüncü kuvveti yüz yirmi beş. Bitti. F şıkkına geldiğimde hem benim sayım negatif hem de kuvvetim negatif. Önce neye bakacağız? Burada eksi dört var. Dolayısıyla dört bir çift sayı olduğu için buradaki eksi iki sayısını pozitif hale çevirecek. Kuvvetim negatif olduğu için bir bölü yazacağız. Yani bir bölü ikinin dördüncü kuvveti yazacağız. Hatta şuraya eksiyi de koyabiliriz. Ne de olsa o artı olacak. birin dördüncü kuvveti bir, ikinin dördüncü kuvveti on altı oldu ve işlemimiz bitti. Evet, geldik onuncu soruya arkadaşlar. onuncu soruda size hem negatif kuvvet hem burada kuvvetin kuvveti kavramlarını öğretmeye çalışacağız. Eksi ikinin üçüncü kuvvetinin karesi diyor. Biz biliyoruz ki negatif sayıların çift kuvveti pozitiftir. Dolayısıyla bu iki üzeri bir sayının kuvvetinin kuvveti kuvvetler çarpılır. Yani üç kere ikiden altı sonucuna ulaştık. iki üzeri altı çıktı. Ee, en sade halini yazın diyordu. Sonucumuzu yazmaya gerek yok. B şıkkına baktık. Eksi üçün karesinin üçüncü kuvveti diyor. Tek sayı kuvveti. Yani cevap negatif. üçün karesinin kübü olduğunda üç üzeri altı olur. E hocam kuvvet çift sayı çıktı. Niye işareti eksi duruyor? Çünkü buradaki kuvvet yani üç sayısı, buradaki üç sayısı eksinin işareti. Dolayısıyla cevap negatiftir. C şıkkına geldik. otuz iki üzeri beş. otuz iki sayısı ikinin beşinci kuvveti. ikinin beşinci kuvvetinin beşinci kuvveti yani iki üzeri yirmi beş olacaktır. D şıkkına geldik. yirmi beş sayısı yerine beşin karesi yazdık. beşin karesinin üçüncü kuvveti yani bir sayının kuvvetinin kuvveti. İşte buradan beş üzeri iki kere üç altı oldu ve işlemimiz bitti. on birinci soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki ifadeleri küçükten büyüğe doğru sıralayınız. X sayısı otuz iki üzeri sekiz, Y sayısı altmış dört üzeri beş, Z sayısı on altı üzeri on. Hocam bunların tabanları benzemiyor, üstleri benzemiyor. Biz ne yapacağız? Burada otuz iki gördüğüm yere iki üzeri beş yazacağım. iki üzeri beşin sekizinci kuvveti yani iki üzeri kırk olacak.
altmış dört gördüğüm yere iki üzeri altı yazacağım. iki üzeri altının beşinci kuvvetinden iki üzeri otuz olacak. on altı gördüğüm yere iki üzeri dört yazacağım. iki üzeri dördün onuncu kuvvetinden iki üzeri kırk olacak. Soruyu çözerken dikkat. Küçükten büyüğe doğru demiş. En küçüğü nedir? Tabanlar artık aynı olduğu için kuvveti en küçük olan en küçüktür. Yani y. Ondan sonra bakıyoruz. İkisi birbirine eşit. X eşittir Z. Doğru cevabımız Y küçüktür X eşittir Z olacaktır. Geldik on ikinci sorumuza. Aşağıdaki çarpma ve bölme işlemlerini yapınız diyor. Arkadaşlar üslü sayılarda çarpma ve bölme işlemi yaparken ne yapıyorduk? Tabanlara bakıyorduk. Tabanlar aynıysa çarpma işleminde ortak tabanı yazıyorduk, kuvvetleri topluyorduk. Bölme işleminde ise yine tabanlar aynıysa ortak tabanı yazıyorduk. Payın kuvvetinden paydanın kuvvetini çıkartıyorduk. O halde peki hocam üstler aynıysa tabanlar farklıysa ne yapacağız? O zaman da ortak üssü yazıp çarpma işleminde tabanları çarpacağız. Bölme işleminde ise yine ortak üssü yazacağız. Birinci bölü ikinci diye yazacağız. Hadi bakalım sorulara geçelim. A şıkkı iki üzeri yedi çarpı iki üzeri eksi üç. Ne bunlar? Tabanlar aynı. O zaman iki üzeri yedi eksi üç dört. B şıkkı üç üzeri on iki dokuz üzeri beş. Hocam anlattınız anlattınız. Ne tabanları aynı ne üstleri aynı. Ne yapacağız? Benzeteceğiz. Buradaki dokuz üzeri beş sayısını çizdim. Çünkü dokuz sayısı üçün karesidir. üçün karesinin beşinci kuvveti de üçün onuncu kuvvetidir. Ne oldu? Tabanlar aynı oldu. İkisi de üç oldu. O halde üç üzeri on iki artı ondan yirmi iki çıktı. C şıkkına bakıyorum. Tabanlar farklı, üstler aynı. O zaman tabanları çarpacağım çarpma işlemi olduğu için. iki çarpı beş üzeri sekiz yani on üzeri sekiz. D şıkkına bakıyorum. Tabanlar da aynı değil, üstler de aynı değil. Aynı B şıkkındaki gibi dönüştüreceğiz. dört üzeri beş sayısı yerine ne yazabiliriz? ikinin karesinin beşinci kuvveti yani iki üzeri on. on altı üzeri üç yerine yazabiliriz. on altı ikinin dördüncü kuvvetidir. ikinin dördüncü kuvvetinin üçüncü kuvvetinden iki üzeri on iki. O zaman bu işlem iki üzeri on bölü iki üzeri on iki oldu. Yani iki üzeri ondan on iki çıkarsa eksi iki. O da bir bölü dört olarak yazılabilir. E şıkkına bakıyoruz. yüz yirmi beş sayısı yerine beş üzeri üç yazdık. beş üzeri üçün karesi çarpı beşin karesinin eksi dördüncü kuvveti. Yani beş üzeri altı çarpı beş üzeri eksi sekiz. Bu da beş üzeri eksi iki yani bir bölü yirmi beş olarak karşımıza çıktı. F şıkkına bakıyorum. altı üzeri beş, altı üzeri üç, altı üzeri üç. Taban altı, kuvvetleri topladık. on bir bölü dört üzeri üç, iki üzeri dört. dört üzeri üç sayısı ikinin karesidir. Yani iki üzeri altıdır. Bu da iki üzeri dörttür.
altı üzeri on bir sayısını iki üzeri on bir çarpı üç üzeri on bir diye yazarım. Aşağıdaki ifade iki üzeri on olur. Ve buradan benim işlemim iki üzeri on biri iki üzeri ona bölersem iki çarpı üç üzeri on bir olur. Hemen on üçüncü soruya geldik. Uzunluğu iki üzeri eksi üç metre olan özdeş çubukların otuz iki tanesi yan yana getirilerek oluşturulan şekil aşağıda gösterilmiştir. Evet, şeklimize baktık. Tamam. Buna göre oluşturulan şeklin uzunluğu kaç metredir? Arkadaşlar iki üzeri eksi üç ile iki üzeri eksi üç ile otuz ikiyi çarpmamız isteniyor. otuz iki sayısı ikinin beşinci kuvveti olduğuna göre iki üzeri eksi üç ile iki üzeri beşi çarp diyorlar. E buradan ikinin karesinden dört metreye ulaşırız. Evet, geldik on dördüncü soruya arkadaşlar. Aşağıdaki eşitliklerde boş bırakılan yerleri uygun şekilde doldurunuz. on beş çarpı altı çarpı on üzeri dört. Biz bu on beş çarpı altı çarpı on üzeri dördü doksan çarpı on üzeri dört diye yazabiliriz. Ama bize eşitliğin diğer tarafında on altı üzeri altı verilmiş hocam. E o zaman ben bunu on üzeri altıya benzetirim. Nasıl benzetirsiniz? Yani sıfır tam onda dokuz çarpı on üzeri altı oldu. Yani buradaki boşluk sıfır tam onda dokuz oldu. B şıkkına bakıyoruz. yetmiş iki çarpı on üzeri sekiz on üzeri beş olmuş. Yani ne diyor? üç tane onla çarp diyor. E üç tane onla çarparsam yetmiş iki sayısının yanına üç tane sıfır koymuş oluruz. Yani yetmiş iki bin çarpı on üzeri beş olur. Evet arkadaşlar, C şıkkına bakıyoruz. sıfır tam yüzde seksen altı çarpı on üzeri eksi dört. on üzeri eksi altı şeklinde yaz diyor. Yani bana bu sayıyı yüzle çarp diyor. Ben bu sayıyı yüzle çarparsam virgülü iki basamak sağa kaydırırım. Yani ne olur? seksen altı çarpı seksen altı çarpı on üzeri eksi altı olur. D şıkkına bakıyoruz. D şıkkında üç bin altı yüz çarpı on üzeri eksi dördü on üzeri eksi bir şeklinde yaz diyor. Yani bu sayıyı on üzeri üçe böl diyor. E bir tane sıfıra atarım. Bir tane sıfıra atarım. iki oldu. O zaman bir de virgül koyduk mu? üç tam onda altı çarpı on üzeri eksi bir sonucuna ulaşmış oluruz. Evet, on beşinci soruya geldik arkadaşlar. on beşinci soru bilimsel gösterim sorusu. Ben bilimsel gösterimde ne yapıyordum? Katsayı dediğim ifade sıfırdan büyük olacaktı, ondan da küçük olacaktı. Eğer öyle değilse o formatta yazmam gerekiyor. Hemen bakıyorum, yüz yetmiş altı çarpı on üzeri yirmi. yüz yetmiş altı hocam ondan büyük. Hemen kaydırıyoruz. Virgülü bir basamak kaydırdık. on yedi oldu. Yine büyük oldu. Bir basamak daha kaydırdık. Yani bir tam yüzde yetmiş altı çarpı on üzeri yirmiye iki eklersek ne olur arkadaşlar? yirmi iki olur. B şıkkına bakıyoruz. B şıkkında bize demiş ki iki üzeri yirmi yedi çarpı beş üzeri yirmi üç. Ne yapalım? iki üzeri yirmi yediyi iki üzeri dört çarpı iki üzeri üç diye yirmi üç diye yazalım. Çarpı beş üzeri yirmi üç var. E burada ne oldu hocam?
Ve iki üzeri yirmi üç sayısıyla beş üzeri yirmi üç on üzeri yirmi üç oldu. E iki üzeri dört kaçtı? on altı. Yani on altı çarpı on üzeri yirmi üç sonucuna ulaştık. Bu bir bilimsel gösterim midir? Hayır. on altı sayısı ondan büyük. O zaman buna hemen eşittir dedik. bir tam onda altı çarpı on üzeri yirmi dört sonucuna ulaştık. Evet, C şıkkına geldik arkadaşlar. C şıkkına bakıyoruz. sıfır tam binde elli altı çarpı on üzeri eksi on. Ne yapacağız? Bu sayıyı bilimsel olarak gösterirken virgülü bir, iki basamak sağa kaydıracağız. Yani beş tam onda altı çarpı on üzeri eksi sekiz sonucuna ulaşacağız. Evet, geldik on altıncı soruya arkadaşlar. Sağlıklı bir insan günde ortalama iki iki buçuk litre civarında su tüketmelidir. Bu bilgiyi dikkate alarak günlük ortalama iki tam onda dört litre su tüketen bir kişinin elli yılda tüketeceği mililitre cinsinden ortalama su miktarının bilimsel gösterimini bulunuz. Bir yılı üç yüz altmış beş gün olarak kabul ediniz diyor. Arkadaşlar günde iki tam onda dört litre tüketiyoruz. Bir yıl üç yüz altmış beş gün. elli yıl olduğu için çarpı elli çarpı ne demiş bize? Mililitre demiş. Yani bir litre bin mililitre olduğu için on üzeri üç dedim. Bu işlemleri yapacak olursak hemen buradaki iki tam onda dört sayısıyla elli sayısını çarptık. yüz yirmi çıktı. yüz yirmi ile de üç yüz altmış beşi çarptığımızda kırk üç bin sekiz yüz çarpı on üzeri üç demiş. Şimdi geldik bilimsel gösterim yapmaya. Ne yapacağız? Hemen buradaki sıfırı attık. on üzeri dört, on üzeri beş, on üzeri altı, on üzeri yedi. Yani dört tam yüzde otuz sekiz çarpı on üzeri yedi mililitre oldu. Evet arkadaşlar, biz de sağlıklı kalmak istiyorsak ne yapıyoruz? Günde en az iki iki buçuk litre su tüketiyoruz. Aynı zamanda bu videoların devamını istiyorsak mutlaka abone oluyoruz, like yapıyoruz ve yorumlarımızı yazıyoruz. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.